İlaçlama işlemine devam ediyoruz. Göründüğü gibi ot zehiri atıyoruz. Zararlı otlar çıkmasın diye. Köyden uzakta bir yerde olduğumuz için dasterimizdeki su bittiğinde takviye amaçlı tankerimizin içindeki su ile devam edeceğiz. Tankerimizin traktörü John Deere'yi süren Niyazi abimiz. Gördüğünüz gibi Fikret Geç ile kardeş oluyorlar. Allah emeklerini boşa çıkarmasın. Dasterin içerisine su koyacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanaştı traktör.
Kullandığımız ot zehirleri. Tankerimiz kuyruk milinden aldığı hareketle pompası çalışıyor ve pompayla suyu gördüğünüz gibi tarlada dastere aktarılıyor. Ve şu an orada ilaç karışımı yapılıyor. Evet sevgili Fikret abiciğimiz, bugün burada ne iş yaptığınızı bize kısaca anlatırsanız memnun oluruz.
Burada şu anda mısır ektik. Mısırın üzerine ilaçlama yapıyor. Ot çıkmaması için. Attığımız ilaç Adengo. Bu ilacı attığımız zaman ot çıkmıyor. Sadece mısır çıkıyor tarlada. Yani otların hepsinin tohumlarını öldürüyor bu ilaç, attığımız ilaç. İşlemimiz bu şu anda.
Sabah 5'ten beri bu işi yapıyorsunuz.
Evet.
Allah kolaylıklar getirsin.
Sabah saat 5'te kalktık. Allah'ın izniyle devam ediyor. Bitirmek üzereyiz. Allah kısmet ederse 2-3 saatlik bir işimiz kaldı. 3 gündür çalışıyor.
Hayır,
Allah zehir atıyor yani 3 gündür.
Allah emeklerinizi boşa çıkartmasın.
Amin.
Hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
Amin inşallah.
Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlarım, Fikret Geç abimizin de anlattığı gibi sabahın 5'inden beri çalışıyorlar. Mısır ekimi yapmış oldukları tarlalara ot zehri attıklarını söyledi. Abisi Niyazi Geç ile birlikte. Allah emeklerini boşa çıkartmasın. Kolaylıklar getirsin diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Dasteri doldurma işlemimiz tamamlandı. Takviye su ile. Evet, John Deere 5615. Geç Tarım'a ait bir traktör. Geç Tarım traktörlerinin çoğunluğu John Deere. Burada yaşam bu şekilde arkadaşlar. Toprağa ektikleri ürünleri hasat ederek insanlar geçimlerini sağlıyor. Videomu izleyen arkadaşlarım beğenirlerse sevinirim. Kanalıma henüz abone olmamış kişiler, arkadaşlarım, beni tanıyan tanımayan eş dost abone olurlarsa sevinirim. Videomu beğenirsiniz umarım. Şimdilik hepinize hoşça kal diyorum. Güzel bir gün geçirmeniz, güzel bir gün, güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle hoşça kalın.